İyi akşamlar dostlar. yirmi Kasım iki bin yirmi dört on üç kırk üçte Kamu Aydınlatma Platformu'na C V Enerji Mühendislik ve Ticaret ve Sanayi A Ş'den yeni iş ilişkisi haberi geldi ki arkadaşlar C V Enerji yüzde bir nokta kırk dokuz eksi de kapattı. Endekse göre gayet güzel ama arkadaşlar neticede negatif kapattı. Endeks biliyorsunuz yüzde ikinin üzerine eksi de kapattı. Satış noktaları ile, e, satış noktaları ile iki bin yirmi beş yılı alımına ilişkin sözleşme imzalanması hakkında kısa ve özet bilgi. Bakalım ne diyor? iki bin yirmi beş yılı dönemine ilişkin çerçeve sözleşme niteliğindeymiş ve iki bin yirmi dört yılının ilk dokuz aylık hasılatının oranla yüzde yaklaşık yüzde dört olumlu etkileyecek diyor. Ne diyor arkadaşlar? Şirketimize Türkiye genelindeki satış noktaları arasında gerçekleştirilen müzakereler çerçevesinde iki bin yirmi beş yılı faaliyet dönemi boyunca ürün alımına ilişkin olarak toplam altı satış noktamız ile toplamda K D V hariç iki yüz elli milyon T L tutarında ürün satışına ilişkin ürün satışı çerçeve sözleşmesi imzalamıştır. Ürün satışına ilişkin ödeme ve teslim gibi özel koşullar ve şartlar her bir alım kısmı için ayrıca kararlaştırılacak olup sözleşme şirketimizin ürün portföyünde satış noktalarına satışa sunduğu tüm ürünleri kapsamaktadır. Ürünler kısımlar, kısımlar halinde iki bin yirmi beş yılı sonuna kadar teslimi planlanmaktadır diyor. Hayırlısı bakalım, haber bugün tabi güme gitmiş gibi gözüküyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.